Too many thoughts on my mind, I can't sleep at night, so I just keep writing. I don't need no help, I don't need opinions, so don't waste my time then. I just been living online, my city don't show me no love and that's fine. Fuck local radio stations.
Hepinize selam, ben Çınar. Bugün sizlerle beraber Valorant'ta Raze'in ikinci denemesini çekiyorum. İnşallah başarılı olurum. Başarılı ol- olacağımı düşünüyorum bu el çünkü artık oynadığım için alıştım. Ve şu ping beni bitirecek. Ya bak. Abi ne yapıyorsun sen burada? Aa, bu ne yapıyor?
Bir düşman kaldı.
Herkes buraya girmiş.
Spike A'da düştü.
Aldık. Kolayca ilk roundu aldık. Diğer rounda geçelim. Bomba atarken bu.
Bomba dostum yolda.
Ah be. Çok kötü öldüm. Çok kötü. üç saniye kaldı. Bu eli alacağımızı düşünüyorum. Diğere çok şanssız andaki öldüm. Buradan geleceğini hissettim. Evet evet. Solda. Evet, attım bombayı. Attı bombayı. Devam ediyorum. Git Yağmur. Burada burada burada. Bir tanesi burada.
Bir düşman
Nice.
kaldı.
Öldü. Spike öldü.
Spike A'da düştü. Çanta yolda.
Burada inşallah buradasındır. Değil biz nasıl değilsin ya.
Ter.
Ya ah be oğlum, o kadar Q'yu. Q'yu boşa attım o kadar. Ayıp günah be. Ee, bomba atıyorum. Yanlış bomba. Helal. O hamamda. Peki şaşırdık mı? Hayır. Şaşırmadım. Oh. Yapma be. seksen yedi. Diğer beşinci elimiz başladı. Bombayı atıyorum. Aynı anda attık adamla. Oy, girmişler bile. İyi var vurdum.
Çanta yolda. Çanta yolda.
Oy.
Patrick!
Hadi Ace.
Bir düşman kaldı.
Hayır, Ace'imi çaldı.
Spike saldıran başlangıcında düştü.
Terbiyesiz. Sen nasıl çalarsın? Ace'imi çaldılar. Neyse, önemli değil. Önemli olan maçı almak. Bunu da söylemiş olayım. Diğer elimize geçelim. Evet, diğer elimiz başlıyor ve başladı. Şu an üç saniye içinde atıyorum. Attım. Spike taşıyıcı öldü.
Spike B'de düştü.
Look at this dude.
Bana bir şeyler oldu orada.
<laughs>
Döndü. Bizim adam döndü. Fakat ben dönmeyeceğim.
Çanta yolda. Bir düşman kaldı.
Ne oluyor orada bir tane. Şurada olduğunda
Hızlı bitti.
helal. Evet. dört iki çok kolay bir şekilde yavaştan Raze'i öğrenmeye başladık gördüğünüz üzere. Ve diğer elimize geçelim. Evet, diğer elimiz başlamak üzere, başladı. Yine buradan geldi. Bakın niye sürekli aynı yerden geliyor bu adam? Onu anlamış değilim. Karşı adam ulti açtı. Tamam. Ultimi harcasam mı diye düşünüyorum. Bombot'u atayım.
Bomba dostum yolda.
Kanka bombotu yanlış yer oldu. Evet. Aa, Raze'e ben vurmuşum bombayla. Bu göstergesi. Aa, çok korktum, çok korktum. Vallahi korktum. Ee, maalesef bir önceki yere çekemedim çünkü bir tane karşıda gerizekalı Phoenix var. Benim ultimi boşu boşuna açtım ultiye. Adam gitti öylesine prefire'la vurdu beni. Sonra bana mutsuz şey attı. Salak salak şeyler söylüyor. J T şuradan reportlasınız oluyor. Muteliyorum ben bu gerizekalıyı. Ben bununla daha çok konuşmak istemiyorum. Kötü şeyler söylüyorum çünkü bu adama. Yaptı. Aç, aç gene ultiyi. Sürekli ulti aç zaten. Amacın zaten bu senin ulti açmak. Oy, spray transfer.
Nice.
Bakın niye bu bomba böyle böyle gidiyor bomba?
Çanta yolda. Çanta yolda.
Kes lan. Ha.
Bir düşman kaldı.
Korktum. Yanlış atsak da. A F K'ymış, tamam.
Kalmadı.
Güzel. altı üç yeniyoruz. Çok güzel. Ve diğer elimize hemen geçelim. Ee, evet, diğer elimize bir saniye kaldı ve başladı. Attım direkt bombayı. Lütfen bombot. Evet.
Spike A'da düştü.
Hayır be oğlum. O kadar bak sağıma baktım. Sağımda yoktu. Direkt soluma baktım. Şu Raze'i öldüreyim dedim. Neyse gene aldım kill'i. Tamam değil. Bu maçı ele alacağız gibi. Alırız herhalde ya böyle. Alamazsak yok artık yani. Yok artık. Yok artık. Daha bir şeyin helal aldık. Ve hemen on birinci roundumuza geçelim arkadaşlar. Evet. Bir saniye sonra başlayacak. Başladı. Lütfen. Attım yine bombayı. Bomba nereye gidiyorsun bomba? Bomba ne yapıyor? Oo, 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 okey. Tamam.
Look at this dude. <laughs>
Kanka kimse hamama bakmıyor mu? Ciddi misiniz ya? Neyse aldık gibi ya. Evet.
Parmaz elimle.
Ee, sekiz üç veya dokuz üç bitireceğiz herhalde bu şeyi. Adamlar dört kişi. Bir A F K'ları var. Ben de fena oynamadım Raze'i bence bu el. Gayet iyi oynadım. Oynadığımı düşünüyorum. Yani öyle. Bekleyeceğiz şimdi. Bir anda bir anda map'ı, başka bir map'ı T P'leniyorum. Allah. T P'lendim. Gördüm.
Bomba dostum yolda.
İşini yap çocuğum.
Spike A'da düştü.
Abi çok çok şey ya. iki yüz yetmiş dokuz mu? Aa, bir kafa üç body vurmuşum adama yani. Siz düşünün artık beyler. Aldık gibi ya bu eli de. Evet, Reyna'yı izliyoruz. Reyna bir anda Omen'e geçtik. Omen A F K, son Reyna kaldı.
Bir düşman kaldı.
Jet aldı. Jet defuse ediyor bombayı. Ve öldü. bir ve bir kaldılar çünkü Omen A F K. Ve almayı başarıyor bizim Reyna. Ve oldukça kolay ve simple bir şekilde aldık bu roundları. Ve hazırsanız diğer yarıya geçelim. Ve evet, tam diğer yarıya geçmeden
Kazandı.
Nice.
bugünkü video birazcık kısa oldu. Lütfen videoyu beğendiyseniz beğen butonu ve önemlisi kanala abone olmayı unutmayın lütfen ama ya. Bakın istatistikler her şeyi gösteriyor. Lütfen abone olan kullanıcıların sayısı yüzde on dokuz. Lütfen. Lütfen ya. Evet. Bugünkü videomuz bu kadar da. Görüşürüz. Bay bay.